Merhaba minişler.
Merhaba minikler. Bugün sizlerle birlikte dişçiye gideceğiz ama yeni krimpet aldım. Bir de bu pembe kamera gitmek.
Tuğba'nın arkadaşlar bugün nedense pembe bir tarz yaptı Tuğba ama nedense pembe kamerasını hiçbir yerde bulamadık. Çok aradık, çok aradık, hiç bulamadık yani.
Burayı arayacağım. Öncelikle şu diş şeyiyle.
Tuğba lütfen. Ay. Tuğba bir dakika dur, bir şey var. Hadi ikimiz de fırçalayalım. Didit didit. Didit bana da. Didit didit. Didit didit.
İçinden bir şey çıkacak.
Didit didit. Didit didit. Didit didit.
Çok güzel.
Tuğbacığım bir şey çıkmıyor. Biraz, birazcık daha yapalım arkadaşlar.
Bilişler bunun içinden şey çıkması lazımdı.
Elmas.
Elmas.
Arkadaşlar siz deneyin, belki bizde olmuyordur. En son bir daha yapacağız biz böyle.
Dişler. Diş.
Tuğba bugün diş kontrolü yapmaya geldik. Çünkü dişlerimiz arkadaşlar bugün çok ağrıdı. Ay, üzgünüz. Bir tane.
Benim dişim gerçekten ağrıyor.
Tamam. Hadi çocuklar gidelim. Dezenfektan, ellerimizi dezenfektanlayalım.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Buradan alacağımız bir sürü şey var.
Ay. Vay, fare çok tatlı. Merhaba, müşterilerim siz misiniz? Evet.
Önce ben, önce ben.
İlk önce gelsin. Şimdi.
Bakalım.
Evet, dişlerim böyle Tuğbacığım.
Şuradaki ağrıları görebiliyorum sanki.
Bir dakika.
Bilitler, şurada biraz ağrı var, göstereyim.
Dişin neresinde ağrı var Tuğba?
Şurada ağrı var, göstereyim ben. Ben göstereceğim. Bakın işte şuradaki bilik yer ağrıyor.
Ee, ağrıyormuş. Tam biraz indirelim sana şöyle. Biraz su sıkacağım.
Gıdıklanıyorum biraz.
Birazcık da su sıkacağım. Hava sıkayım biraz. Buhar. Su.
Birazcık da kiremi sileceğiz.
Kiremit mi?
Açalım. Açalım. Dönecek. Birazdan dönüyor.
Tamam.
Ee,
Dişinizde bir ağrı var. Ve o dişinizi maalesef çekmek zorundayız.
yeni diş alacağım.
Yeni bir tane de dişçi olacak. O dişinizi hemen çekecek.
Yeni bir diş yutacağım.
Ne, diş mi çekeceksiniz? Hayır.
Ben hayır demiyorum. Sus. Yalancı şey. Yalan söylemeyeceksin. Hadi hemen yapalım.
O o. Arkadaşlar Tuğba biraz ağlayabilir.
Ağlamayacağım. Ya yapma. Ağlama emojisiyle ağlayacağımı mı sandın? Sen ağlayacaksın. Sen ağla.
Ay, <laughs> bir dakika. Şimdi. Ee, korkacak bir şey yok Tuğba Hanım.
Ben korkmadım.
Tuğba Bey.
Sensin Bey.
Evet, koyduk bunu buraya.
Yeni dişimi almak istiyorum.
Bir dakika, şimdi çıkarabiliriz. Biraz
Ya. Ya. Ya dişimi bırakın.
Tuğba Hanım lütfen iki dakika, bir dakika. Heh, çektik.
Hmm, dişime burnuna bakmak istiyorum. Ee, çok parlak.
Hmm. Şimdi bir, sana bunu vereceğim arkadaşlar. Gerçekten dişleri içinde ağzınıza böyle bir şey veriyorlar. Gerçekten veriyorlar arkadaşlar. Ben de diş çekmiştim. Tuğba gerçekten veriyorlar. Ben de diş çekmiştim.
Nasıl bir şey?
Bunu yutuyorsun böyle e, pamuk gibi bir şey arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar bunu e, şeyde takıyorduk biz okulda. Değil mi?
Aa evet.
Okulda takıyorduk süper.
Spreyli. Maskeli de var burada. O benim değil. Evim çok dolu.
Ama arkadaşlar okul için aldığımız şeyi okulda hiçbir gün takamadık.
Ben pembe şey istiyorum.
Artık dişlerimizi fırçalamaya gayret gösterelim Tuğba'cığım.
Ben dişlerimi fırçalıyorum.
Tamam varmış işte. Şimdi arkadaşlar çektik.
Bir de doktor yeni diş verecek misiniz? Evet de.
Ama bir dakika daha çıkaramadıkça sallanıyor.
Hayır hayır çekmeyin. O benim en iyi dişim. Adı da Pamuk.
Tuğba bekle. Lütfen Tuğba. Biraz biraz acı verici olabilir.
Of.
Lütfen otur buraya. Evet. Şimdi hemen yapalım. Dişin çıktı Tuğba.
Acı verici bir diş verdi.
Tuğba'cığım dişlerin hayırlı uğurlu olsun.
Çok parlak yeşil. Çok yeşil bir diş.
Bunu arkadaşlar bunu böyle ağzı tutmak için kullanıyorlar.
Ama diğerleri mesela pembe, pembeyi takmanı da hiç gerek yok. Çünkü dişim çürük gözüküyor.
Ay Tuğba'cığım. Al Tuğba'cık. Bu ilk süt dişin.
İlk süt dişim mi?
Evet, hadi gel gidelim.
Poşete mi koyalım?
Tuğba, Tuğba.
Of.
Ya arkadaşlar bugün e, belki sadece dişçiye gideceğiz ya çantamızı getirmedik. Bakın ya kafamıza taşıyacağız.
Ya ben de çayımı da içiyorum, diş çubuğumu.
Ne?
Diş fırçamı da almadım.
Ay aa! Tuğba ben de kontrolleri yapacağım. Tuğba sen burada bekler misin yoksa yanıma mı geleceksin?
Evet. Ben oradaki eşyalarımı alacağım.
Evet Elif sen de oturabilirsin. Tuğba tutar mısın kameramı?
Tutarım.
Ya da burada kalsın Tuğba'cığım.
Ben e, senin doktor, ben de Elif'in diş kontrollerine bakacağım burada.
Oo, şimdi. Şimdi dişim işte şurası her gün ağrıyor. Her gün çok hem karnım ağrıyor. Ama nedense bugün pek ağrımadı. Bugün kontrol vardı. Bugün pek ağrımadı. Ee, belki şey oluyordu. Yani.
Halil için de de
Dişine bakalım. Aa, dişin çürümemiş ama damarların biraz kanıyor sanki.
benimki de çürümemişti.
Hadi e, sana bir tane alma şey yapacağım ki damarlarını şey yapacağız. Tamam.
Biraz çürükmüş dişleri.
Hayır. Şimdi sarı. Ay. Üzerine sakın da gördün mü? Evet, şiş damarların var. Evet, bunlarla daha iyi. Şimdi biraz e,
Gerçekten şuna kalk.
biraz sıkacağız.
Bu sefer de var şeyinde ileri yap.
Tamamdır. Hı.
Doktor Kurdut senin dişlerin hiç çürük değil. Çok sağlam gözüküyor.
Evet, şimdi Elif. Heh, evet. Diş ağrını şimdi sana bir şey bir şey ver. Ya nerede onlar ya mantolar çok.
Sana da diş verelim mi?
Evet Elif, bunu sen çiğne çiğne ve hiçbir şey yeme. Hiçbir şey. Bir saat boyunca hiçbir şey yemeyeceksin, tamam mı Elif? Tamam.
Çok kötü olacak herif.
Hayır, niye kötü olsun ki?
Bir saat boyunca.
Yaşasın, artık dişim ağrımayacak. Çok mutlu oldum.
Bu nasıl yaşasın?
Ama hayır.
Tuvalete gitmen lazım.
Ama artık yemek yemeyi yemeyeceğim. Ama benim de bir şey olmaz. <gasps> Aa, ay.
Eh. Evet, ne oldu Elif'ciğim?
Ay.
Evet, sana da diş vereceğiz Elif.
El. Ama Elif'in dişi şey değildi. Tamam Tuğba ya. Al Elif, bu da senin dişin.
İçinde diş var onun. Ama benimki altın yeşil paralı.
Bu kimin dişi acaba?
Bilmiyorum.
Hmm. Tuğba bana başka bir şey.
Vermedim. Sadece öyle çıkmış. Bu ne? Doktor bu ne?
Tuğba'cığım lütfen doktor eşyalarını karıştırma.
Doktor eşyaları ne ki? Hayır. Bu çekmecedeki kutuyu araştırmam lazım.
Tuğba karıştırma. Gizem arayalım mı?
Güzel. Gizemimiz yok.
E şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hiç heyecan verici şeyimiz yok artık.
Eh, benim dişlerimi almadı. Evet, pembe.
Aa doğru, Tuğba'nın diş fırçasını alacağız.
Bir de pembe
Bunu alacağız. Aa, arkadaşlar şuradan birinin kutusu varsa bize verebilir mi?
diş şurubu.
Ya bu da bende.
Ay benim.
Aa çanta varmış birinde. Badem'in çantasını kullanacağız ama umarım Badem'e kızmaz.
O benim. O Mami Demre'nin değil ki.
Kimin?
Senin.
Benim. Benim değil, değil ki bunu.
Eskiden senin de.
Ay, evet eskiden benim dişimi Badem'e verirdim.
Evet. Çok güzel.
Ya Tuğba bunda hiçbir şey koyulmuyor yani. Ama arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bu kadar da abone olmayı, like atmayı çok seviniriz.
Abone olmayı, abone olursanız, like atarsanız çok seviniriz. Abone olun, like atın.
Abone olun, like atın. Abone olun, like atın.
Abone olun, like atın. Ab
İçinizden geliyorsa da
yorum yapın.
yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.